Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok hilelerini deneyeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden birinciye geçelim. Evet, burada bir tane cipsimiz var. Bir adet de çakmağımız var. Hop. Arkadaşlar kartla da yapabiliriz aslında, buradan böyle tutup. Ben şimdi size göstereyim. İlk başta cipsimizi açıyoruz. Hop. Mesela cipsimizi yedik yedik, artık canımız cips yemek istemiyor. Ondan sonrasında cipsimizi alıyoruz. Katlıyoruz. İçindeki havayı da çıkarayım. Evet, şimdi bir malzeme yardımıyla yapabilirsiniz ama ben şu anda ablamdan yardım alacağım.
Yanmadı. Yanmadı. Acaba altına bir şey mi koysak?
Evet.
Gel şuradan bıçak alalım. Aşağıdan. Aşağıdan. Hı, olur. Ver ben bıçağı tutayım.
Kocaman bıçak. Arkadaşlar siz kartları da yapabilirsiniz ama biz bıçakla yapacağız. Tamamdır. Bir bakın.
Emin misin olduğuna?
Bence olmuştur. Evet.
Şaka yapıyorsun. Harbiden oldu ha.
Arkadaşlar çok güzel. Mesela tekrar açmak isterseniz açabilirsiniz.
Aa, bence çok mantıklı.
Şöyle göstereyim.
Gel.
Şurası.
Açmak istiyorsanız daha ana. Ha, böyle açabiliyorsunuz.
Aynen.
Afiyet olsun.
Yani bu TikTok hilesi işe yarıyormuş arkadaşlar. Biz şimdi açılışını da yaptık. Kamera arkasında ben yine bunu yapacağım. Çünkü çok güzel bir hayat hilesiymiş. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki hilemizde saç düzleştiricisi bir de normal bir fiş lazım. Hemen gösteriyorum. Gördüğüm videoda saç düzleştiricisiyle böyle çekiyorlardı ve yani şu yazıların olduğu kısım böyle siyah bir şekil oluyordu. Ben hemen şöyle deneyeyim. Oluyor. Vallahi oluyor.
Biraz daha bekle.
Abla oldu.
Aa, biz... Oo, çok iyi. Evet. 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 Çok iyi. <laughs>
Dur bir de şuraya çekelim.
Her yeri siyah olsun.
Arkadaşlar yani yazılarınızı böyle gizleyebilirsiniz.
Arka tarafı neden olmadı da bu tarafı oldu acaba?
Arka tarafı olmuyor. Benim izlediğim videoda da olmuyordu. Çok güzel. Dur.
Uhu, çok iyi.
Yani fişinizi birine göstermek istemiyorsanız gidip böyle yapabilirsiniz. Bir de ilk başta böyle açık renk oluyor sonra da.
Aa, tekrardan geç. Hızlı bir şekilde.
Ay.
Elimi yaktım.
Arkadaşlar ablamın elini yanlışlıkla yaktım.
Bak tekrardan renk açılıyor sonra koyuluyor. Şey gibi. Hani bu... Aa, çok iyi. Hani ısıyı görünce de renk değiştiren bardaklar falan var ya.
Bakalım.
Onun gibi bir şey herhalde bu da. Bir daha ya. Çok hoşuma gitti.
Ver.
Bir daha çek.
Ver.
Ayşe bir daha çek. Çok hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar bu TikTok hayat hilemiz de işe yarıyormuş.
Evet, gerçekten yazılar falan belli değil.
Biz aslında buradaki yazıları göstermiyorduk videoda ama şimdi rahatça gösterebiliriz.
Şurada KDV falan.
Bir verebilir misin? Böyle yeşilimsi, siyahımsı buruşan yerleri falan da var.
Aynen.
Şöyle. Demek ki bu TikTok hayat hilemiz işe yarıyormuş. Şimdi diğerine geçeceğiz. Ben bunda ablamdan bir tane tabak rica edeceğim ama beyaz olacak.
Nasıl bir tabak?
Yani düz olabilir. Birazcık daha büyük olsa olur.
Olur mu?
Bir de şuradaki tahta kalemi rica edeceğim.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar benim şimdi gördüğüm yerde de böyle üstüne bir şey çiziyorlar tabağın.
Aa, dur o zaman ben daha büyük bir tabak vereyim sana.
<laughs> Sonra arkadaşlar böyle çiziyorlardı. Üstüne de suyu döküp böyle figürümüz çizdiğim şey böyle hareket ediyor, kolları bacakları. Yani çok güzel oluyordu. Abla bir de bir bardak küçük bir su alabilir miyim? Evet şöyle.
Çok büyük çizmedin mi Ayşe? Ayşe'nin resmi de çok güzeldir yani.
Göz çizmeyeceğim yoksa gözleri akıp gidebiliyor.
Vay, erkek mi bu? Saçları falan şekilli şüküllü oldu.
<laughs> Evet şimdi ablam bana su verecek ve bunu kaydırmaya çalışacağız. Böyle hareket ediyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Benim gördüğüm yerde hareket ediyordu. Evet.
Bir saniye dur, ben de geliyorum, bekle.
Yavaş bir şekilde.
Emin misin tahta kalemiyle olduğunu?
Evet %100.
Yere döktün.
Evet arkadaşlar biraz
Sadece elini kaldırdı. Dur. Dur dur.
ayağı da kalkıyor.
Hoba. <laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar bu işe yarıyor ama bizimkinin şekli şemali birazcık kaydı.
Bir daha yapalım.
Evet arkadaşlar ben şimdi ablamı...
Hadi bekle, ben bir tane tabak vereyim, bir daha yapalım. Çok iyi oldu.
Arkadaşlar öldürdüm. <laughs> Öldürdüm.
Bunu da ben yapabilir miyim?
Olur ama birbirine birleşik bir şey yap. Sen de gemi yap istersen.
Gemi.
Ben bunu boşaltabilir miyim rica etsem?
Gemi nasıl yapılıyordu ya?
Abla dikdörtgen çiz altına.
Kalın yapayım da şöyle.
Evet ben bir peçete aldım geldim, ben de yapacağım. Ben bir kez daha yapacağım. Çok hoşuma gitti. Ben bunun olacağını hiç ümit vermiyordum. Hatta olmaz falan diyordum. Ama seninki birazcık YouTube simgesine benzedi.
<laughs> Bekle bakalım.
<laughs> Ama şu ayrı bir şekilde olacak.
Ben de suyu döküyorum.
Ben de.
Şu ay farklı mı o? Ha, evet. Şey olmasın. Ayşe de çiziyor bir şey. Hadi. Yavaş mı dökmem gerekiyordu?
Evet birazcık yavaş dökmen gerekiyordu.
Aa, ben şey mi yaptım? Yanlış mı yaptım? Hadi yüzsene.
Yüzsene kardeşim, burada video çekiyoruz. Seni bekliyorum.
Ah, evet oluyor bak. Evet, gemimiz. Gemi. Evet.
Ben gemi gibi bir şey yapmadım.
Artık. Ya bu şey ya, suyun yüzüne çıkıyor ya. Burada <laughs> iki tane birbirine geçmiş yüzük <laughs> görebilir miyiz?
<laughs> Olsun.
Şunun iş. Oo, çok iyi bak, şu tek taş, şu yanındaki de normal yüzük. Gerçekten çok iyi. Evet.
Bu arada ben de gemimi yüzdürmeye başladım. Abla birazcık daha su alabilir miyim?
Al benim suyu dök.
Ver şunu biraz.
<laughs>
Çünkü sen direkt dökersen olmayabilir.
Aa, çok ilginç.
Ablam gemisine.
Gerçekten.
Arkadaşlar yani bunu evde yapabilirsiniz. Yani işe yarıyor. Şöyle yavaş yavaş suyumuzu döküyoruz.
Ha, bayağı ilginç bir şey. Aa, Ayşe senin oldu bu.
Tabii ki de oldu canım.
Dur.
Şöyle. Şuralara da birazcık su getir.
Ayşe niye ortadaki tek kalmış?
Şurasının gitmesi için uğraşıyorum ama. Arkadaşlar benimki çok değişik oldu bak. Hop.
Şuradan kopsa gitti. Evet, Ayşe'ninki uçurtma.
Oo!
Uçurtmaya benziyor.
İntihar ediyorum uçurtmayı.
Bakalım nasıl bir şey. Çok değişik.
Şu, arkadaşlar suda kalanı da böyle elinize alabilirsiniz. Evet, bu TikTok hilesi de işe yarıyor arkadaşlar. Yani yapabilirsiniz. Bizden takdir aldı. <laughs> Evet abla, ben şimdi sana bunları veriyorum. Şimdi diğer TikTok hayat hilemiz, bunları çekelim. Diğer TikTok hayat hilemiz ise mısırı patlatacağız ama nasıl patlatacağız arkadaşlar? Saç düzleştiricisiyle. Hadi o zaman saç düzleştiricisi. Ablacığım mısırı alabilir miyim? Bunu saç düzleştiricisine yerleştirmem lazım.
Bence yere koy.
Bence de yerde daha mı?
Ben demiştim demek istemiyorum ama ben demiştim. <laughs>
İki tane koyacağım. Şöyle.
Burada hızlı çekimi alalım çünkü bayağı uzun sürecek gibi.
Bir tanesi de düştü.
Suya düştü, suya düştü, patlamaz ki bu. Artık bir tanesiyle idare edeceğiz.
Evet arkadaşlar, talihsizlik yaşadık galiba. Çünkü olmadı. 2 saattir tutuyorum. 6-7 dakika oldu tutmaya başlayalı. Ve yani hala bir şey yok. Sadece birazcık kızardı.
Evet, kızardı. Makinemiz de bozuldu zaten. O kadar çok deneye kaldıramadı bünyesi.
Arkadaşlar ben şimdi size göstereceğim.
Şöyle kızardı yani. Bildiğiniz mısır patlaması değil, kızartması oldu. Yani elimden zaten şurada tutarken arkadaşlar bu TikTok hayat hilesi yok. Yani yanlış. Arkadaşlar yani siz direkt mısırı patlatın, böyle hiç denemeyin. Çünkü 2 saattir deniyoruz ve olmadı. Bir tanesi zaten düştü. Bir tanesi patlamadı. Arkadaşlar yani sizin anlayacağınız 3 tane oldu, bir tane olmadı. Ve bir dahaki TikTok hayat hilesinde görüşürüz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, abone olduysanız like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.